Ya asgari ücret de çoğaldı bunun şeyinde. E, normal yani ekmeğin yükselmesi. Daha da zam gelecek her şeye. O konuda ben bir, pek bir şey bilmem ama bence karşılıyordur. Karşılıyordur. Yani ben de pastacıyım. Yani patronlar gayet de iyi para kazanıyorlar.
Bence fırıncılar da haklı. elli kuruş kar değil ama yedi buçuk olarak fazla abartmışlar. Bence altı buçuk yedi olmalıydı. Ee, dört yüz gram ekmek on beş lira. Asgari ücrete yüzde otuz geliyorsa yiyecekler, yiyecek ürünlerine, gıda ürünlerine yüzde kırk, yüzde elli zam geliyor. O yüzden hiç oranda değil yani.
Yapılan zam tabii ki de yüksek ama bundan alışmamız lazım. Sonuçta bir tek ekmeğe yapılmıyor bu zam. Otomatik olarak ülkemizde zaten ne zaman asgari ücrete zam gelse kiraya, ekmeğe, benzer ihtiyaç ürünlere zam geldiği için artık alışmamız lazım bu duruma.
Bence asgari ücrete göre normal bu gelen zam. Tabii ki e, yani ekonomiksel bazı sıkıntılarımız var. Ama ben bunların hepsinin aşılacağını düşünüyorum. Ama yani bu konu hakkında devletimizin yani gerek işte bu konuyla ilgilenen başkan, esnaf odası artık neyse çalışma sergilemesi gerekiyor. Kapı kapı gerekirse dolaşılması gerekiyor. Aynı şekilde market etiket zamlarında da geçerli. Çünkü bu devletin yaptığı bir zam değil. Bunun için e, devletin bazı kişileri görevlendirip buralara göndermesi gerekiyor.
Ekmek normal yedi buçuk olması çünkü e, ekonomi her şey pahalı. Ekmeğin sonuçta doyuyoruz yani. Bu bir ekmek yedi buçuk şu anda hiçbir para değil yani. Normal olur yani, normal olduğunu düşünüyorum. Yani bir sigara paketi elli lira olunca ekmek normal yani sonuçta. Yani almak zorundayız, yedi buçuk da iyi yani.
Çok para. Çok aşırı hem de. Ya zaten şimdi burada yirmi sene geri giderse Tekirdağ'ın buğdayı, Çorum'un leblebisi, Adana'nın pamuğu bize yetiyordu. E niye satın alıyoruz dışarıdan? Ya bu bizim kendi memleketimizi üretmek varken bu parayı niye dışarıdan fazla pahalıya satıyoruz? Yazık günah değil mi bu halkımıza ya?
Millet olarak biz zaten isyan edemiyoruz. Hani ekmek aslında bizim zaten nimetimizdir, yani çarpılma sebebimizdir, her şeyimizdir. Yani yedi buçuk lira olması, yani abi alamayanlar var. Hani on bir bin lira hani bize çok para gibi gözüküyor da artan şeyler var zaten hani ekmek için. Yani bilmiyorum. Hükümetin lütfen halkın içine girip hani biraz daha böyle bakması lazım. Yukarıdan bakınca biz bir şeylere farkına varamıyoruz. Hani inşallah yukarıdakiler de görür. Muhalefet de görür. Hep bir ağızdan. İnşallah daha güzel günleri görürüz.
Şöyle söyleyeyim ya, zam bekleniyordu. Çünkü asgari ücret her geldiğinde zamı geliyor. Yani Aslında alım gücüne bakarsak yani bayağı bir düşüş yaşıyoruz. Hani sadece bu değişim değil, daha önceki değişimlere de bakarak asgari ücret bazında bayağı bir düşüş yaşıyoruz. Yani bu yine halk kaybediyor. Ben hali vakti yerinde olan bir insanım. Yani e, mesleğimi söylemeyeceğim ama beş altı tane asgari ücret alabilecek bir insanım. Ama ben onlar adına üzülüyorum. İnşallah düzelir, ne diyeyim yani.
Bence asgari ücretle doğru orantılı arttığını düşünüyorum. Ve yani aynı bir şekilde devam edeceğini düşünüyorum ekmek tüketiminin. Bence değil. Yok, çünkü asgari ücret zaten on bir bin lira. Bir ayda günde üç ekmek, üç ekmek tüketiyor desek yirmi üç liradan altı yüz lira yapıyor. Bir ayda altı yüz lira ekmek gideri bence fazla değil on bir bin lira olan bir asgari ücret için.